Ulema Paşa civardaki kale komutanlarıyla temasa geçti. Bazı tavizler vererek de olsa umduğumuz sözleri aldık.
Hmm. Peki Tahmasp'tan havadis yok mu?
Bitlis'in düştüğü haberini almış olacak ki Özbekler üzerine yürümekten vazgeçip yönünü bize çevirmiş.
Güzel. Kurduğumuz ittifak meyvesini veriyor işte. Attığı her adımı takip edin. Elden çıkmış kalelerin tekrar teslimi için gerekli tedbirleri alın. Mustafa Paşa.
Paşam.
Hünkârımız neredeler? Dairesindeler mi hala?
Çıkmışlar paşam.
Nasıl? Nereye gitmişler?
Sual ettim. Lakin kimsenin malumatı yok paşam.
Nasıl malumatınız yok? Kim koruyor hünkârımızı? Tedbir alınmadı mı?
Alacaksan al efendi. Meşgul etme tezgahı.
Hünkâr,
Şşş, şşş, açık etme.
neden görmek istediniz beni? Yoksa validemiz mi kötüledi?
Hayır, aksine hekimler daha iyi olduğunu söylüyorlar. Zira sağ elini kullanmaya başladı bile.
Bu çok sevindirici bir haber. Buna sevinmelisiniz. Nedir bu haliniz? Keder içindesiniz.
Anlatacağım Yahya. Gel oturalım bir yere. Dün havadisi alınca hayli sevindim. Lakin gece öyle bir rüya gördüm ki bütün neşem, keyfim kaçtı.
Hayırlar olsun.
Hayır mı şer mi sen söyle Yahya, başka türlü içim rahat etmeyecek. Validemi gördüm. Bir nehrin kıyısındaydı. Su içmek için eğildi. Tam o sırada suyun üzerine bir gölge düştü. Başını kaldırdı, baktı ki nehrin öte yanında beyaz, bembeyaz bir at. Elmas gibi parlıyor güneşin altında. Rüzgar yelelerini savuruyor dört bir yana. Öylece baktı valideme, sonra vardı yanına. Bu babamın atıydı. Sultan Selim Han'ın atı. Validemi alıp götürmek için gelmişti sanki.
Hünkâr, su da at da hayra alamettir. Bu rüya zinhar kötüye yorulmaz.
Lakin daha sonra bir duman kapladı dört bir yana.
Karanlık çöktü. Gök gürledi, şimşek çaktı. Yağmur boşaldı üzerlerine. Nehir taştı. Atın şaha kalktığını gördüm. Simsiyah gecenin içerisinde bir ay gibi parlıyordu validemin yüzü. Şimdi hakikati söyle bana kardeşim. Bunu hayra yormak mümkün mü? Dünya bir hayaldir Süleyman. Soluduğun hava, bastığın toprak, içtiğin su, yandığın ateş hayaldir. Daim sanma. Her kim dalmışsa bu hayale, elbet uyanacaktır bir gün. Sultan olsa kâr etmez. Hakikatin ırmağında herkes üryandır.
Nerede kalacağız biz anne?
Bilmiyorum oğlum.
Korkma hatun. Benden size zarar gelmez.
Var git yoluna efendi, bulaşma bize.
Nedir bu halin? Kim yaptı sana bunu?
Git buradan efendi. Anneme dokunursan fena yaparım seni.
Adın ne senin evlat?
Süleyman.
Anlat bakalım adaşım Süleyman. Anlat ki derdinize derman olayım. Kim yaptı bunu size?
Babam bizi evden kovdu, sokağa attı.
Eğme başını. Dik tut. Size bunu reva görenler eğsin başını. Nerededir bu gafil?
Niye sual edersin? Kimsin sen?
Benim kim olduğum mühim değil. Müsaade et, size yardım edeyim.
Bunlar kim? Niye bizi takip ediyorlar?
Onlar benim arkadaşlarım. Bana yarenlik ediyorlar.
Ne işin var burada senin? Bir daha buraya gelmeyeceksin demedim ben sana ha? Gel. Sen de kimsin be adam?
Bu hatun der ki, kocam beni dövdü, evladımla sokağa attı. Doğru mu söyler?
Karışma sen. Bir de şikayet mi ettin beni sen? Ne oluyor?
Doğru mu dedim sana?
Karım değil mi? Döverim de söverim de. Sen ne hakla karışıyorsun?
Ağalar, tutun bu adamı.
Lan! Ne oluyor be?
Hatun korkma artık. Bu adam sana zarar vermez.
Ne oluyor?
Geçin evine.
Kimsiniz? Kimsiniz dedim size? Kimsiniz? Bırak!
Bağırma! Kes sesini. Az önce seninle konuşan Yüce Hünkârımız Sultan Süleyman'dı.
Hünkârımız mı?
Kocama ne yapacaksınız?
Bunca yıldır size eziyet etmiş. Sana, evladına bunu reva göreni mi düşünüyorsun hala?
Ben onu değil efendi, evladımı düşünüyorum. Ne yer ne içeriz.
Senin neyin eksik kocandan? Çalışır bakarsın evladına.
Beyim,
Sana bir iş verilecek hatun. Aş verilecek. Bundan böyle bütün ihtiyaçlarınızı kendin karşılayacaksın.
Allah razı olsun sizden. Ama ben tek başıma ne yaparım efendi? Nasıl olur?
Ben buradayım anne. Çalışırım. Seni hiç kimseye muhtaç etmem.
Hünkârım, bağışlayın beni.
Af yok. Bu yaptığının kanunlardaki cezası belli. Bedelini ödeyeceksin.
Hünkârım sebepsiz yere değildir hünkârım.
Hiçbir sebep bu eziyeti izah etmez. Götürün bu adamı.
Hünkârım, hünkârım bağışlayın hünkârım.
Bu kadına bir iş verilsin. Evladı da Sıbyan Mektebi'ne yazılsın. Hiçbir eksikleri olmayacak.
Emredersiniz hünkârım.
Durun efendi. Bunu kabul edin. Bir kıymeti yok ama gamı kederi alır derler.